Üçüncü ayın yirmi biri iki bin yedi Çarşamba günü saat gece on birde bir gidiş daha. Bir gidiş daha. Yüreğimizde dinmeyen, çekilmeyen bir yara var. Her gün, her dakika daha fazla kanayan bir yara. Yüreğimizde kor bir ateş var, canımızı alıyor. Günden güne eriyoruz. Bu hasret, bu özlem, bu acı çekilmez, çekilmiyor. Bana gel desen, arkama bakmadan gelirim. Benim için kara toprağa gir desen, gözümü kırpmam, gelirim. Bir saniye bile durmam, ölürüm, girerim kara toprağa, senin için, senin için babaannem. Bu kadar erken gitmek zorunda mıydın? Bizi böyle bırakıp da gitmek zorunda mıydın? Bir gidiyorum demeden çekip gittin. Allah bizi senden aldı. Ebediyen bir ömür boyu. Seninle geçirdiğim, seninle güldüğüm, seninle ağladığım günleri özledim babaannem. Bana şimdi kim Nilim diyecek? Kim benimle kavga edecek? Kim kızacak? Benim her dediğimi kim yapacak? Kim şımartacak? Söyle. Neden beklemedin ha? Neden böyle erkenden gittin? Neden? Neden babaannem? Buraların neyini beğenmedin de beklemeden, bir kere görünmeden bize elveda deyip gittin. Kara toprağa neden gittin? Neden? Neden bizi umulmayan bir yara yüreğimize neden koydun? Özledim, çok özledim o günleri, çok özledim. Günlerim zindan oldu, gecelerim kabus. Başımı her yastığa koyduğumda kabuslar görüyorum. Babaannem, dön, gel diye bağırıyorum, haykırıyorum. Güneşim doğmuyor. Acıyor, içim acıyor. Yüreğim kanıyor. İnanamıyorum gidişine. Böyle bir gidişe inanamıyorum.
Seni çok özlüyorum. Çok özlüyorum babaanne. Dön. Dön. Allah'ım geri ver onu bize. Çok özlüyorum.
Seni neden çekip gittin söyle.
Dön de, dön de bu acı son versin.
Olmuyor sensiz, çekilmiyor bu hayat. Dön gel ne olursun dön. Olmuyor sensiz, çekilmiyor hayat. Dön ne olursun geri.
Bu hayat olmuyor. Sensiz, sensiz babaannem olmuyor bu hayat. Gözümde yaş yerine artık kan akıyor. Yüreğim parçalanıyor, içim gidiyor. Beni de al yanına, beni de al yanına babaannem. Olmuyor, olmuyor sensiz, sensiz olmuyor.